Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Özkan Özen'in Küçük Sahabiler 3 3'ü okuyacağız. Zeyd'in Uyku Duası Zeyd küçük sahabilerden biriydi ve peygamberimiz onu çok sev seviyordu. Zeyd ve peygam Zeyd de peygamberimizi çok seviyordu. Ama Zeyd'in bir derdi vardı bir türlü uyuyamıyordu. Çünkü uykusu hiç gelmiyordu. Oysa herkes uyuyordu. Dallarda kuşlar, ağıllarda kuzular uyuyordu. Develer bile tatlı rüyalar görmekteydi. Ama Zeyt uyuyamıyordu. Gökyüzünde yıldızları sayıyordu. Oysa Zeyt'in uykusu hiç yoktu. Artık buna dayanamıyordu sabah Zeyd peygamberimizin yanına gitti. Çünkü kimin bir derdi varsa peygamberimizin yanına giderdi. Uyuyamıyorum ey al uyuyamıyorum ey Allah'ım. Ey Allah'ımın elçisi. Yatıyorum ama uyku bana gelmiyor. Herkes uyuyor ben uyuyamıyorum. Peygamberimiz Zeyd'e yattıktan sonra şöyle dua etmesini söyledi. Ey yıldızları hareket ettiren, göklere sessizlik veren Allah'ım, gözlerime uyku getir, gecemi huzurlu eyle. Böylece Zeyt her gece bu duayı okumaya başladı ve artık hiç uykusuzluk çekmedi. Ve burada da hikayemiz bitti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.